Merhaba arkadaşlar, bugün Deutz Fahr standındayız. Hasan Bey bizimle bugün traktörlerden bahsedecek. Merhaba Hasan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum.
Yanında bulunduğumuz traktör 340 beygir Warrior dediğimiz bir traktör. CVT şanzıman TTV diye geçer. Sınırsız bir vitesi vardır. Sabit bir vitesi yok. Nasıl diyeyim, otomatik arabalarda nasıl gaza bastığımızda kendi hızlanıyorsa bunda da aynı şekilde kendisi yükseliyor vitesleri, sınırsız bir vitesi vardır. Yakıt konusunda en düşük yakıta sahip desem yeri vardır. Çünkü CVT şanzımana sahip olduğu için. Bunun önünde aynı zamanda kaputu dediğimiz kısım diğer traktörlerde elle, bunda elektronik olarak pistonlu kaldırma şeklimiz var. Onun düğmesi buradandır. Buradan yukarı kalkar, bu taraftan aşağıya iner. Aynı zamanda ön TLS dediğimiz ön akı süspansiyonu sabittir. Burada 6 tane damper çıkışı vardır ön tarafta. Şuradan da gösterebiliriz. İki yanda, iki bu yanda, iki de normal kolların ön ağırlık ön kolları indir kaldırı hem içeriden hem dışarıdan olmak üzere iki bu tarafta, iki bu tarafta vardır. Damper kolların çıkışlarını da buradan da kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bunda ön kuyruk mili dediğimiz şey de var. Kendi hassasiyet yaparak önünde ekipmanını daha kolay, daha traktörü az zorlayarak ilerlemesine sağlar. Ön açılmıyor. Ön tarafta radyatöründe pervanesi iki şekildedir. İçeriden düğmeye bastığımızda hem içeri hem dışarı püskürterek radyatör temiz tutar. Havalandırmada radyatörümüzün tıkanmasını engeller. Arka kısmına geçersek şöyle gelelim. İçer duvar şeklinde merdivenlerimiz vardır. Ön kabinle ön kaput ayrıdır zaten.
Arka tarafta yüksek bir kabine sahiptir.
Evet.
Kollarımız 8600 kiloya kadar kaldırma kapasitesi vardır. 2, 4, 6, 8, 10, 12 çıkışlı damper kolumuz vardır. Piston 2 ayrı. Onunla birlikte 14 oluyor. Aynı zamanda şu an yeni nesil romoklarda çoğunda kendinden frenli, nasıl traktörü frene bastığımızda romok da kendini durduruyor. İki şekilde frenleme sistemimiz vardır. Bunlar da elektrikli olarak iki şekildedir.
Evet arkadaşlar, şimdi kabinin içindeyiz.
Öncelikle ileri gerimiz aynı şekilde bütün traktörlerde olduğu gibi elektronik shuttle. Bu traktörde arkada iki şekilde kamera var. Aynı zamanda sağ sol önde de aktif olarak ama şu an aktif değil. Sadece arka kamera aktiftir. Buradan kameramızın yönünü değiştirebiliyoruz. Bütün kameraları görebiliyoruz. F1, F2, F3 dediğimiz ana menü kısmına gelirsek buradan menü ayarlarımız var. Menü ayarlarına geçelim. Dijital ekranımız, ön gösterge paneli şurası olmak üzere motor devri, hızımız, ön akü süspansiyon devrede, devrede değil, hararetimiz, mazot göstergemiz, bütün her şeyi buradan görüyoruz. Aynı zamanda burada indirip kaldırma hızı, piston kollarını, motor devrine, kuyruk mili devrine otomatik olarak ister buradan ister manuel olarak buradan ekrandan giriyoruz. Bütün her şeyimiz tek parmağımız ile indir kaldırımız, kolları indir kaldır, ileri geri, ileri, frene basmadan, debriyaja basmadan ve gaza basmadan ileri ittirdiğimizde ileri gider. Geri çektiğimizde baştan durup ondan sonra geri gelmeye başlar traktör. Buradan hızımızı 46 kilometreye kadar çıkar. 46 kilometreden sonrası yasal sınır olduğu için 46'dan yukarı çıkmaz. Motor devri 1300 devirdeyken 46 kilometreye yakalar. Tarlada istediğimiz gibi hızımızı ayarlayabiliriz. Ön PTO dediğimiz az önce gösterdiğimiz gibi dışarıdaki o ağırlık olan kısmı buradan aynı zamanda şey yapıyoruz. Hakim oluyoruz, devreye alıyoruz. PTO çalışma düğmelerimiz buradadır. İki kademeli. Ön ve arka olarak iki şekilde. Burada indir kaldır mazot yakıt ekosistemi var. Ekosisteminden nasıl istiyorsak yoldayken ekoyu aktif, tarlada ekodan devreden dışarı çıkarıyoruz.
Kolçağımızın arkasına geçersek burada indir kaldır, hızlı indirip kaldırma, hassasiyeti, patinaj mandalı, yükseklik, bunların hepsini, bütün ayarlarını hepsini buradan yapıyoruz. Aynı zamanda romork freni dediğimiz kısımda da romorkla durduğumuzda buradaki tuşa bastığımızda romorkun frenlerini kilitleyip hiçbir şekilde ne ileri ne geri oynatır. Yani arabalarda olduğu gibi el freni dediğimiz şekle geçer. El gazımız çok küçük ve naziktir, kibardır.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Hasan Bey. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.